Sıfır internetimle Blade Ball adı verilen topa vurduğumuz böyle bıçağımızla F'ye basınca blok oluyor da ben de bozdum ben her şeyi. İşte benim internetim yok. Yani internetim olmadığı için oyun çok saçma sapan gözüküyor. Gördüğünüz gibi 2x coin altında çarp falan yok. Şimdi oyuna başlıyoruz. Yani topa vuracağız. Toptan kaçacağız. Ben takımı istiyorum. Çünkü ben klasikte kaybederim. Ya da tamam, al klasik olsun. Valla bir tek klasiği seçiyorlar. Neyse. Bu arada bunun gibi videoların ve bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun, alttaki tüm tuşlara basın. Sakın dislike'a basmayın. Evet, şimdi benim bir tane özel gücüm var. Şöyle Q'ya bastığım zaman topu dondurabiliyorum. Evet. Adam orada zort diye kaldı gördüğünüz gibi. Bu top gittikçe hızlandığı için ilerledikçe daha da sıkıntılı oluyor. Ama ben... Evet, tamam. Blok F. Sürekli bloğa basarak da hile açabiliyoruz. Bu yüzden yani ben sürekli böyle yapacağım yani. Beni bilenler zaten bilir. 3 videodan beni nasıl tanıyacaksınız ben onu da bilmiyorum. Ama böyle ben parkur prosuyum. Ama F nerede? F, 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 F. F. Ben nasıl öldüm? Bak ben F'ye bas. Demek ki oyundaki... Hayır, ne oluyor? Kapat şunu. Ha tamam. Demek ki oyundaki o şeyi kaldırmışlar ya. Ben o taktiği kullanıyordum. Normal kasa. Bu da normal. Özellik kasası var mı? Özellik nasıl alınıyor o zaman? Özellik bakayım. AFK var. Quest var. Ha, skill, skills, skill, skills. Dash, fries. Yükseğe zıplamaya gerek yok. Param bir tek yükseğe zıplamaya yetiyor zaten ya. Alsam mı? Güzel bir şey varsa onu alırım birazcık para biriktirip. Bu ne? Bunlar ne ya? Ha, görünmezlik var. Ama görünmezlik ne işime yarayacak değil mi? Güzel bir şey varsa direkt alıyorum. Swap. Reaper. 2000 biriktirip bunu almayı istiyorum da ya, alamam ya. <laughs> Lucky, Bounty, bu Golden Ball, bu bir sürü şey var. Titan, Phantom, Phantom ne ya? Bir sürü şey var işte ama ben Invisible aldım. Tamam. Bakalım bu neymiş. Q'ya bastım. Basamadım. Bastım. Bastım. Basayım artık. Ben görünmez miyim? Ben görünmezsem iyi. Değilsem çok kötü.
Evet. Yani. Oyunda ne yapabilirim onu da bilmiyorum ama F'ye basıyoruz yani. Çok bir olayı yok aslında. Ama bu oyun çok oynanıyordu. Yani hala oynanıyor mu bilmiyorum. Bakmadım çünkü. Ah. İşte bu kadar. Gel buraya. At at al. Bu sefer birinci benim. Hadi bakayım. Ability'mi hemen kullan kullan. Görünmezim. Ben görünmezdim. Ha, yavaş yavaş geliyormuş. Hop. Bir daha bana gel. Çok korktum. Ama korkunca da faydası hiç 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 hiç. Hiç. 3 kişi mi kaldık ya? Beni öldürmeyin. Ben masumum. Ben görünmezim. Ben görünmez bir küçük kurbağayım. Demek ki top bana gelecek. Yo. Ha, adam duvar. Ha, o yukarıya doğru platform yapma şey o. Şu an birebir. Gel buraya. Ay, top niye bana gelmiyor? Top nerede? Ha, o buradaymış. Ben korkuyorum. Bana atacak. Ha tamam. Stand off. Koş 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 koş. Gel. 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 Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ya ben nasıl öldüm ya? Benim mi parmağım kısa? Benim suçum ne? Neyse. Şuradan para. Ha, aşağı ha. Buradan da Holy Sword gelecekmiş. Şimdi ne alsam 500 param oldu. Sen hilecisin ya. Sen hile yap. Acaba beni tanıyan var mı? Desem. Videodayız. Videodayım dur. Ha tamam. Ability bence işe yaramıyor bu arada yani. Ha, görünmez olsam görürdük. Görünmez olmamı göremeyiz ki. Ya, ağaç çıktı. Ben bu ağacın üstünde. Aa! Sen nasıl bir ağaçsın ya? Kandırıkçı ağaç ya. Valla bu ağaç çok kötü bir insan. Ağaçları sevin diyorlar ama ağaçlar çok kötülük yapıyormuş. Yani görmüş olduk. Öğrendik. Artık bir daha ağaç koruma projelerine gidersiniz de yani. Ağaçlar tehlikeli bak. Hayır yani. Kötü örnek ol. <laughs> Ya işte oyundaki ağaçlar çok tehlikeli. Çünkü bazen içinden geçiyorsunuz, bazen geçmiyorsunuz. Değişik bir şeyler var. Neyse ben şöyle... Aa, birini öldürdüm. Gel buraya. O adamın yanına gideceğim. Ben şu an görünmezim diyor ama ben inanmıyorum. Ne oldu ya? Hayır, oyun dondu. Bas. En kötü internet dedim de çok da kötü değilmiş bu arada. Ama top bir tık yavaş. O kadar. Şu adam önünde dursam. Adam öldü. <laughs> Bu adam önünde dursam. Bu da öldü. Ben senin önünde durayım, sen de öl. Dans ediyorsun. Ölme. Sen öl. O da öldü. Ah! Ben topun bana geldiğini görmedim ama hile var, hile. Hileciler.
Neyse hadi ya, başka bir mod açın. İki takımlı oynayalım ne olur ya. 4 desem. Yok tamam hadi 5 ay 5 5 takımlı olmaz. 5 takımlı yok zaten oyunda ya. Ha, in server. Alif playing. Ne diyorlar ya? Neyse ben hemen görünmez. Aa, artık iki tane takım var. Çünkü iki takımlı açtık. Ben zeka küpüyüm. Bana zeka küpü derler. <gasps> Niye bana geldin? Niye bana geliyorsun? Gel ya gel. Tek yedim o yüzden. Farklı bir şey var mı? Ninja. Yok bu spin. Spin atabiliyor muyum? Go. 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 Bunlar nasıl alınıyor? Ha, görev yapılır. Görev yapılır. <laughs> Bırak beni. Bu arada bizim takım kazandı galiba. Biz hangi takımdık? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben hangi takımım ya? Kırmızı takım kazandı. Ben hangi takımım ya? Ben Beşiktaş. <laughs> No, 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 no. Aa, burada dünyalar var. Pro Server, Ranked, Elemental, Training, Elemental. Çok merak ettim. Elemental o. Elemental ne ya? Elementally. Elementally. Bu arada eğer oynamamı istediğiniz başka oyunlar varsa onları yazın. Minecraft da oynayabilirim ama Minecraft ne bileyim sıkıcı. <laughs> Seviyorsanız oynarım ama. Yani Survivor belki yapmam da Build da yapmam ben. Yani benim ekip toplamam lazım. Bir de ben ateşmişim. Ben ne zaman ateş seçtiğimi hatırlamıyorum. Yani niye bu kadar masum yok. Dur, mouse'umu açıp kapattım. Masum nerede? Ha, orada. Gel. Al şunu. F'ye basabilir miyim? Bastım. Şu an ben ne yapıyorum ya? Ya bas F'ye bas. Ya bas F'ye, sürekli bas. D'ye basıyormuşum çünkü. Ama ne oluyor? Ben öldüm mü? Ne oluyor ya? Oyunu bozdum ya. Uf. Masum kırıldı galiba. Masum hala açılmıyor. Canlansın artık. Ya benim masum orada kaldı ya. Yardım. Hayır, ne oluyor? Oyundan çıktım. Ha, geldi, pardon. Oraları kesmeyeceğim ama bir şey yapmayın yani. Bu arada bu ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaradığını göremedim. Neyse biz klasik oynayalım.
Sadece buz ve şey mi var? Ateş mi var? Ateş ve su. Ama cinsiyetler farklı. Tamam. Ben niye bunu atamadım? Ben oyunun başından beri bunu atmak istiyorum ama hala atamadım. 3 tanecik mi can? 3 tanecik değil. 3 canım mı var? Fire Dash. Göremedim ki. Bir daha bir daha. Fire Dash. Fire Dash. Ya öldüm ya. Ya bırak beni, ben ölmeyeceğim ya. Aa, birini öldürdüm. Yanlışlıkla oldu, beni affedin. Neyse ben sürekli buna basacağım ya. Ölmem ki ben. Nasıl öleyim ben? Ben ustayım bu oyunlarda. Siz bilmiyorsunuz ama. Yani. Övünmek gibi olsun ama. Bana at, bana at, bana at, bana. Yardım et, yardım et, yardım et. Yardım et. Kanadımı kırdılar, uçamadım halde. Vur. Biliyordum, biliyordum. Biliyorum ben ya. Bana atacaksın değil mi? Gel buraya, gel, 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 gel. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Evrim şaşırdım ya. Ya bu sıkıcı ya, sıkıcı sıkıcı. Daha bir level bile olmadım. Fireball mu ne gelecek? Farklı bir şey var mı? Bu ne? Pungetot. Pungetot ne ya? Bir de bunu deneyelim. Sonra da yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bu arada kamera açmamı istiyorsanız yani belki açabilirim ama kameranın daha nasıl açılacağını bile bilmiyorum. Umarım sesim de geliyordur. Mikrofonum açık da. Bu açık mı? Açık, tamam. Heh. Kapalıysa bak <laughs> söylemezseniz çok kötü. Tamam. Bu. Ya bu 45 level istiyor. Bana göre yok mu? Var. Koş. Bu ne? Grass Areas. Girelim bakalım. Neymiş bu? Normal, hard. Bu olsun yani. Ben bilmiyorum ki. Buna oy verdim. Çünkü bir tek ben var. Keşke takipçilerim de olsa ama. Yani videomu izleyenlerin %0 abone olmuyor. Çünkü daha bu videoları yüklemedim ama İnşallah biriniz abone olursanız da o %1 olur yani. %90 mesela bir kişi izlerse ve o da abone olursa %99'unuz abone olmuş olursunuz. Ya dur öl, öl, öl. Ben neyim? Dur öl, öl, öl. Abi bırakın beni, bırakın, bırakın, bırakın beni, bırakın. Ne oldu? Vur. Ya bu nasıl easy ya? Ben duvara kaç. Kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Ya kaç tane topunuz var sizin ya? Topunuzu keserim. Gel. Gel gel gel. Yolla. Yolla kaderim yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben. Dert babası ne ya? Of. Neyse ben başka oyuna gireceğim ya. Bu sıkıcı.
Ya bu ne ya? Yok ben hayır play game yok ya. Bu kötü kötü. Kötü bu kötü. Neyse oyun bitti. Yeter artık yeter. Ha bir saniye ana ekrana dönüp videoyu bitirmem gerekiyor ama ana ekrana ben nasıl döneceğim onu da bilmiyorum ya. Of! 2 saat bekleyeceğim değil mi ya? 2 saat 2 2 2 2. Aa gelmiş. Tamam. Ya bir <laughs> ne olur artık gideyim ya. Ben AFK olacağım. Olamıyorum bir de. Neyse tamam. Normal dünyaya dön. Normal dünyaya dönüş kapısı da yok. Yani burada. Bu kim bu arada ya? Hiç görmemiştim. Elemental, Ranked, Pro Server. Benim normal yerim ha. Bu. Back. Tamam dur. Hemen AFK olmam lazım yoksa ben oyunu atacak. Ya da oyundayken oyunu bitireceğim. Bu sefer birinci olacağım. Bak şuradaki adam. Ninja. Bu da top. Burada bır bır patapim var galiba. Blade Ball yazısının sağında. Mouse'um gözüküyor mu bilmiyorum. O yüzden açıklamam gerekiyor. Aa. Bismillah. Video durmadı. Bir saniye ya ben böyle olmayacak bir saniye. Tamam hallettim. AFK. Ha, tamam AFK açık. Ben AFK'yim. AFK kaldıkça para kazanıyorduk galiba ama öyle bir şey bilmiyorum. Bir de emotum varmış. Emotum ne benim? Emotum yokmuş yalancılar. Tamam. İki takım olsun. Ben oynamayacağım ama yine de sizin oyununuza karışacağım. Dur oynayacaktım. Hayır. AFK'yı aç. Ay kapat. Hayır beni de alın. Beni de alın. Beni de alın. Ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Aldım. Oo tamam. Tamam bu sefer birinci olacağım. Bak göreceksiniz. Yine videodayım yazacağım. Ama yazamıyorum ki ben ya. Nasıl yazayım? Tamam şöyle saklanacağım şuraya. Görünmez olacağım. Şöyle koşa koşa diyeyim. Yazıyor mu? Ha yazıyor. Videodayım. Ah! Toyu kestim diyor ya. Ben de topunuzu kestim. <laughs> Tamam. Videodayım dedim de hiç kimse görmedi. İngilizce nasıl oluyor? I'm in video. You can hello.
I'm in video. You can hello. I am. Hayır bu adam. Aa, bu kimsin sen? Kaç yokum ben. Görünmez oldum değil mi? Görünmez ol. Ben yokum aslında. Bir varım bir yokum. Bir varım bir yokum. <laughs> Bir yokum bir varım. Bir. Ya <laughs> yanlışlıkla topun üstüne atladım. Neyse tamam dur. Bir de son bir tane daha özel güç mü alsam? Çok canım çekti. Hemen AFK ol. AFK olma olma. Ol. Olma. Ne? Nerede ya bu? <laughs> Ben kör müyüm ya? Nerede? Emote değil, class değil. Ha burada skill, skin, skill. Platform, super jump, pace, bu neler var? Ver ya şunu seçeyim. Salın beni. <laughs> Neyse. O zaman bu videoluk bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bir saniye dur. Bir tanecik topa vurayım. Ölürsem video biter. O yüzden hazırlanın, tamam mı? Yani ölürsem bay bay diyeceğim. Sonra da bunun için bir şeyler yapın diyeceğim. O zaman yani. Siz yine de like atıp abone olmayı falan bir şeyler yapmayı unutmayın. 1, 7, 1, 7, 1, 7, sakin. 1. Gel gel. Oyun mu dondu? Vur. Kaç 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 kaç. Ölme ölme ölme. Kaç kaç kaç. Gel gel gel. Ay gelme pardon. Uzak durayım ben herkese. O zaman bana gelirse görürüm. Tamam ya. Şöyle köşelerden her zaman görünmez olmaya sürekli basarak böyle. Keşke bir tane de Roblox'ta bir arkadaşım olsa. Ama Roblox oynayan yok ki arkadaşım olsun. Ha! Çuvatata! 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 Yeah, gördün mü? Kolaydı. Ha, gel. Ya <laughs> çok yavaş geliyor ya da gelmiyor da olabilir. Ben sürekli bas. Sürekli bas. Çünkü oyun laglandı. Hayır, hayır, hayır. Oyun bozuldu. Neyse o zaman bu videoluk bu kadar olsun. Görüşmek üzere ve şu kız ve şu çocuk ve şu Thomas Jackson ve bu kim ya? Bir de bu herkes için abone olup like atın. Bir de bunun kim olduğunu biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Alttaki tüm tuşlara falan basın. Dislike hariç. Görüşürüz. Bay bay. 4 takımlıyı da bir türlü oynayamadık ya. Neyse tamam. Bay bay. <laughs>